22. Nitekim dünyadaki faydalı ve hayırlı işlerden Cenab-ı Hakk'ın en çok beğendiği cami yapmaktır. Cami yapmanın çok sevap olduğunu bildiren hadisi i şerifler vardır. Böyle olmakla beraber Tevbe suresi 18. ayetinde mealen kâfirlerin cami yapmaları caiz değildir. Yerinde ve yarar bir iş değildir onların cami yapmaları ve diğer bütün beğendikleri işleri kıyamette kendilerine yaramayacak ve Muhammed aleyhisselama tabi olmadıkları için cehenneme girip çok acı azaplarda sonsuz olarak cezalandırılacaklardır buyuruldu. Ali İmran suresi 85. ayetinde mealen Muhammed aleyhisselam'ın getirdiği İslam dininden başka din isteyenlerin dinlerini Allahü Teala sevmez ve kabul etmez. Dini İslam'a arka çeviren ahirette ziyan edecek, cehenneme girecektir. buyuruldu. Bir kimse binlerce sene ibadet etse ve ömrünü nefsini temizlemekle geçirse ve güzel huylarıyla yanındakilere ve keşfettiği aletler ile bütün insanlara faydalı olsa, Muhammed aleyhisselama tabi olmadıkça ebedi saadete kavuşamaz. Nisa suresi 13. ayet-i kerimesinde mealen Allahü Teala'nın ve peygamberi Muhammed aleyhisselam'ın emirlerine aldırış etmeyenler, beğenmeyenler asra fenne uygun değildir. Modern ihtiyaçlara kafi değildir diyenler kıyamette cehennem ateşinden kurtulamayacaklardır. Bunlara cehennemde çok acı azap vardır buyruldu.